Merhaba arkadaşlar. Kulak Misafiri'nin kaçıncı bölümüne hoş geldiniz. Artık bilmiyorum, saymadım. Yanımda da Seray var. Merhaba Seray.
Merhaba.
Kulak Misafiri'nin kaçıncı bölümüne hoş geldiler peki?
10 olabilir mi 10?
Galiba ya 9 ya 10, tam hatırlayamadım da.
Aynen.
Ya 9. bölümüne ya da 10. bölümüne hoş geldiniz. Artık nasip kısmet, yakında öğreneceğiz. Birazdan bakacağım. Nasılsın?
İyiyim. Teşekkür ederim sen.
İyi. Biraz uykum var. Biraz halsiz. Bir aydır geçmeyen bir hastalığım var. Hala burnum tıkalı.
Geçmiş olsun.
<clears throat> Zaten bizi takip eden arkadaşlar biliyor. Kaç bölümdür kusura bakmayın hastayım deyip duruyorum. Ve kusura bakmayın, ben hala hastayım. İçmediğim ilaç, yemediğim şey kalmadı. Ve hala iyileşemedim. Çok kötüyüm. Günüm ama bir türlü iyileşemiyorum. Bu aralar kendi sağlığınıza çok dikkat edin. Çok deli bir salgın var. Vallahi tuttu mu bırakmıyor maalesef. Bir aydır hastayım. Tam iyileşeceğim gibi oluyor, bir de hastalanıyorum. Tam iyileşecek gibi oluyorum, bir de hastalanıyorum. Böyle bir geliyor geliyor geliyor. Tam iyileşiyorum, bir daha hastalanıyorum. Böyle malı gibi oluyorum işte.
Fiziksel ve mental sağlığınızı koruyun.
Evet, koruyun, korunun. Evet. Nasılsın? Ne yapıyorsun? Bu arada ışınla ilgili ufak bir problem var da arkada aşırı parlıyor.
<clears throat>
Şu an düzeldi, tamam. Ne yapıyorsun?
Tamam.
Hayat nasıl gidiyor?
Gidiyor. Öyle.
İyi, ne güzel.
Senin?
Gidiyor. Gitmiyor ya, gitmiyor. Neyse, ne bileyim ya, şimdi tekrar kaybedenler kulübüne bağlamak istemiyorum arkadaşlar.
Neden? <laughs> Ama sen ama sen gitmiyor dersen ben neden diye sorarım.
Bugün bir konumuz var. Bu başka bölümün konusu. Neden gitmediği. Belki de gidiyor aslında.
Ha, peki.
Ya bu şu an başka bölümün konusu. Bugün bizim bir konumuz var. Bak, elimizde bir konu var.
Evet.
Bugünkü konumuz İran'daki kaza. Kaza geçirmişler.
Hı hı.
<clears throat> Evet. Acaba neyse. Şaka bir yana olayı ben bir özetleyeyim.
Durumu nasıl bu arada? Şey kaza geçirenlerin.
<laughs>
<laughs>
E, Bir şakayı kenara bırakabilir miyiz? Seni ciddiyete davet ediyorum. Şu an şakanın sırası değil. Ben sana şakanın sırası geldiğinde Seray şakanın sırası geldi demiyor muyum? Arkadaşlar şu an şakanın sırası değil.
Demiyorsun.
Ben sana şakanın sırası geldiğinde Seray şu an şakanın sırası demiyor muyum?
Demiyorsun. Demiyorsun. Kendi kafana göre yapıyorsun.
Demek ki şu demek ki şu an şakanın sırası değil.
Belki benim için şakanın şu sırası konuşamadım. Neyse boş ver biz konuya geçelim.
Ya Seray ciddi bir konumuz var. Lütfen rica ediyorum. Seni ciddiyete davet ediyorum. Şu konumuzu konuşabilir miyiz?
Gelmiyorum. Pardon geliyorum.
Hocam duyuyorsunuz değil mi? Bakın nasıl sabote ediyor.
Geldim. Geldim hocam.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Şimdi konumuz İran'daki kaza.
<clears throat>
Ciddi ciddi ben bir anlatayım da şu seyircilerimiz artık bir dinlesin.
Anlat anlat.
Biliyorsun maalesef bundan 3 gün oldu galiba. 3 gün önce İran'da bir kaza gerçekleşti.
Üç. Hı hı.
Bir helikopter kazası kendisi. İran'ın Cumhurbaşkanı, bir de İran'ın İçişleri Bakanı galiba ve bir şehrin imamı o helikopterdeyken şey gitmişlerdi. Uçak İran'dan Azerbaycan'a gitmiş. Uçak diyorum, helikopter. Ondan sonra helikopter tekrar dönerken maalesef düşüyor. Azerbaycan'dan helikopter dönerken 3 uçak var gidiyorlar. O 3 uçaktan biri düşüyor.
Hı hı.
O düşen uçakta İran'ın Cumhurbaşkanı'nı taşıyan helikopter ve maalesef herkes hayatını kaybediyor. Hemen değineceğim gerisine. Su reklamı aldık da içmem gerektiğine dair.
Bir hafta önce falan aldın galiba bu arada.
Evet, su reklamı aldık. Kulisten bir şey geldi de reklam saatimiz. Neyse.
Hı hı.
<clears throat> Ondan sonra uçak düşüyor. Arama kurtarma başlatılıyor. Ve İran bölgeye bu arada uçağın düştüğü yer de inanılmaz zor ulaşılabilen bir yer. Çok zor ulaşıldığı için hiçbir şekilde yani normal böyle araçlarla falan ulaşılamayan kolay kolay bir yer değil. Bir de ekstra üstüne üstlük o gün hava orada 0 dereceydi. Ve inanılmaz bir sis çökmüştü oraya. O yüzden uçak helikopter düştükten sonra helikopteri aramak da bayağı bir imkansıza yakındı. Bir 10 saat 10,5 saat falan bir arama gerçekleşti. <clears throat> Gittikçe çevre daraldı. Ondan sonra bulunamadı. İran yetkilileri Türkiye'den yardım talebinde bulundular. Türkiye'de de hemen bunu kabul etti ve İHA'larından birini, insansız hava araçlarından birini yolladı. Galiba birkaç saat içinde, 1,5 mu 2,5 saat sonra mı ne <clears throat> İHA Isı termometre şeyinden, ısı ölçer şeylerinden onu buluyor. Düşen helikopteri koordinatları İran'daki yetkililere bildiriyor. Ondan sonra Türkiye'ye dönüyor. Van Gölü'nün üstünde Türk bayrağı çiziyor ve görevini başarıyla sonlandırıyor. Yani olay bu. Ben şimdi kendi düşüncelerimi katacağım. Ha, bu arada uçağın düşme sebepleri de baya baya konuşuluyor. Yani şu an tam olarak sebebi ne bilinmiyor. Bazıları diyor ki işte Amerika ile İsrail'in işi diyor. Bazıları diyor zaten helikopter 40 yıllıktı ve bakımsızlık ve o havada o durumlarda uçmaması gerekiyordu. Uçakta yeni nesil radar sistemi bile yokmuş.
Hı hı.
3 uçak yan yana düşüyorlarmış. 2 uçak, 2 helikopter o helikoptere eskortluk yapıyormuş. Ona rağmen mesela eskortluk yapılıyorsa neden bir anda helikopterin yok olduğunu gördüklerinde devam edip sonradan ses gelmeyince geri döndüler? Gibi gibi. Mesela en basitinden şehirler arasında bir yola gittiğin zaman böyle arkadaşlarınla falan çıkacağın zaman böyle bir yere, bir şehir dışına veya işte şey yaparken şey yaparsın ya böyle arka arkaya gidelim.
Evet evet.
Aynen işte hem böyle daha güvenli olması açısından işte. Bunlar da işte arka arkaya geliyor zaten. İki uçak, iki helikopter eskortluk yapıyor ana helikoptere. Ona rağmen mesela niye geri gidilmiyor? Veya işte diyorum ya bir sürü şu an komplo teori var. Kimi İsrail'in işi diyor, kimi Amerika'nın işi diyor, kimi diyor bir sürü ihmalin üst üste denk gelişi diyor işte. O havada uçmaması gerekiyordu. O uçan o helikopterler çok eskiydi. Cart curt falan filan diye. Yani maalesef ama artık ne nasıl olduysa sonuç olarak oldu. Ve <clears throat> yakınlarına başsağlığı diliyoruz.
Evet.
Bir şeye de değinmek istiyorum. Mesela bu kadar uzun süre gerçekten aradılar aradılar bulamadılar. Ve gerçekten onu İHA'nın bulmuş olması bir yandan gurur verici bir olay. Tüm dünya bu arada yani şu an bu olayı konuşuyor.
Ha, evet kesin.
Yaklaşık uygulamanın adı neydi ya? Flight Radar. Flight Radar üzerinden canlı olarak 1 milyon izleniyordu. Aynı şekilde bunlar bu arada arama kurtarma komple canlı olarak yayınlanıyordu uçak tarafından. Uçak biliyorsun insansız hava aracı zaten. Uçtu işte drone gibi.
Hı hı.
Uzaktan kontrol ediliyor. Tüm kameradan canlı yayınlanıyordu bunlar ve millet 2 milyon kişiye yakın bunu canlı olarak izliyordu. Ya gurur verici bir olay yani, yeni bir sistem.
Herkes böyle bir sistemin kendi ülkesinde olmasını istiyor.
Evet.
Bence hoş bir olay yani. Ve bence güzel bir reklam da oldu bir yandan. Hem güzel bir jest oldu açısından. Komşu ülkene yardım konusunda. Hem gerçekten bu İHA'ların çok büyük reklamları yapıldı bence burada. Sen ne düşünüyorsun mesela bu konular hakkında?
E, tabii ki canım. Yani bence de çok sağlam bir isim şeyi oldu. Bu komplo teorilerini ben de çok duydum ama yani sebebi her neyse olan oldu. E, burada çünkü muhtemelen zaten çok fazla fikir ayrılığı da gelecektir az önce bahsettiğin gibi.
Evet.
İşte niye dönmedi, bilerek mi oldu, şöyle mi oldu, işte bakımı eksik yok, bakımları işte bir sürü yani.
Hı hı.
<clears throat> Ya burada şu an bence bu bence şu deyip ya da kesin bir kanıya varmak zaten çok saçma.
Hı hı.
Bir yerde elimizden gelen şey başsağlığı dilemek.
Evet.
Bir de biraz işte kötünün iyisi gururlanmak. Tabii ki kötü bir olay neticesinde oldu ama bizim için çok gurur verici bir şeydi yani.
Yani kısacası şey diyebilir miyiz? Hayat.
Diyebiliriz.
Denir yani.
Sen dersin özellikle.
Evet yani sonuç olarak insanlar kaza geçirmiş.
<clears throat> Evet.
Acaba kadın durumu nasıl? Bunlar çok önemli sorular.
Seni ciddiyete davet ediyorum.
Bu davetiyeni reddediyorum.
Neden?
Neden kabul edeyim?
Neden etmeyesin? Ciddiyet güzel bir şey.
Mantıklı. Kabul ettim.
Ya teşekkür ederim.
Neyse yani genel olarak konu böyleydi ya.
Ya çok da ne denir bilmiyorum bu arada.
Yani
Yani tamam çok ülke gündemine oturan bir şeydi. Pazar günü akşam saati özellikle ama
tabii canım, yani tüm dünyada yankılandı böyle, yok işte şöyle.
tabii canım.
Yani kısacası özet geçeyim harbiden, yani çok da vaktinizi çalmak istemiyorum. Uçak, helikopter düştü. Helikopter insanların yarısı işte yok dedi İsrail yaptı. Yarısı dedi ki yok işte bakımsız helikopterler yüzünden böyle oldu. Cart oldu, curt oldu.
Hı hı.
En son aradılar aradılar bulamadılar. İHA gitti buldu. Gurur verici oldu. Dönerken de Van Gölü'nün üstüne bir şey çekti.
Hı hı.
Türkiye bayrağı çizdi. Bitti gitti yani, bu kadar olay.
Evet.
Yani çok da aslında uzatmanın bir manası olduğunu düşünmüyorum.
Manası da olabilir sanki.
Manası.
Pardon o zaman.
Evet.
Bu arada hüzünlü bir konuşma yapmak istiyorum. Müsaadenle.
Tabii. Dinliyorum.
Arkadaşlar galiba bu bizim son podcast'imiz. Yanlış bilmiyorsam. Ya bu hafta son ya da haftaya son. Çünkü artık maalesef dönemi kapatıyoruz. Artık final mi yapıyoruz, sezon finali mi yapıyoruz bilmiyorum. Final mi yapıyoruz, sezon finali mi yapıyoruz?
Sanki bu final olur gibi geliyor bana ama.
Değil mi? Sezon finali aslında mesela geçen sene Sarp'la benim yaptığım Kibar Holigan'dı. Bu arada izlemeyen arkadaşlar varsa onları da linklere koyarım. Kibar Holigan etkinliğimiz vardı ilk podcast'te tanıştığım zaman. Daha çok şey üstüneydi. Daha çok dediğim full futbol üzerindeydi. Dönem öyle geçti. Sonra bir aylık bir ara verdik. Sonra kulak misafiriyle sizlerle olduk. Sırayla beraber geçen sene Sarp'la yaptık.
Evet.
Valla daha şey dersim var mı bilmiyorum. Podcast'le ilgili bir dersimiz kaldığını sanmıyorum.
Bence bir daha yaptırmazlar gibi ama.
Evet, galiba artık sezon finali değil de finale yaklaşıyoruz gibi.
Evet.
Yani bu ya son bölüm ya da haftaya da olursa hocamıza bağlı. Artık bakalım ya bu hafta son ya da haftaya son.
Yine bir veda konuşması yapılır.
Aynen. Yapılır ya, ben buna yakarım aga.
<chuckles> Yakma da yine.
Buna içilir. Buna içilir yani.
Yok. Yok.
Yok, bunu yakmam.
Zararlı diye.
Yakmam, sonra YouTube reklam kısıtlama yiyoruz, gelir gel. Ne bileyim ya, değişik bir yıldır bu işte uğraşıyorum. Bana kattığı çok güzel şeyler oldu. Çok zorluğa rağmen yine bir şekilde dönüp tek tek bölümleri düşününce böyle çok duygulanıyorum ya. Ya son bölümümüz ya da bir sonraki bölüm son bölüm olacak ama ya bu ya sonraki yani bu kadar yani. Bir veya iki çıkar yani.
Evet.
Muhtemelen. Artık sezon finali değil, büyük ihtimalle finale yaklaştı gözüküyor.
Evet.
Yani zevkliydi ya, ne diyeyim. Umarım başka zaman başka yerde ne bir şekilde karşılaşırız diyeyim.
Belki.
Belki bir umuttur yaşamak. Senin var mı konuşmak istediğin?
Yani benim ilk kamera karşısında böyle bir YouTube videosu çekişimdi bu. Geçen dönem siz Sarp'la YouTube videosu çekerken ben daha çok böyle TikTok'ta kısa ya da YouTube'un short kısmını kullanıyordum. Benim ilk yani bu. Ve çok garipti. Yani ilk bölümlerdeki halimle şu anki arasında çok büyük bir fark var bence. Yani ben kendimi çok daha rahat hissediyorum.
Evet.
Bana manyak şeyler kattı yani.
Al ya, bu kadar duygusal olduğun için çok teşekkür ederim.
Öyle. Ay.
Arkadaşlar bakın görüyorsunuz ilk bölümden beri. Ben bir şey demiyorum. Ben kamuoyuna bırakıyorum tamamen.
Ama ben biraz böyle biriyim.
Evet, sen biraz şeysin.
Tanımadın mı beni hiç? Evet, ben biraz şeyim. Hangisi? Dostum.
Efendim üstad.
Neyse.
Neyse. Öyle işte arkadaşlar. Bakalım son haftanın çekimleri kesin değil. O yüzden bugün sonsa kendinize iyi bakın. Elveda.
Değilse haftaya aynı konuşmayı yapacağız.
Değilse de haftaya bir konuşmayı aynısını bir posta daha yaparım yani.
<chuckles>
Çok da takmayın. O yüzden şimdilik kendinize iyi bakın.
Evet.
Görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorum yapın. Yapın işte bir şeyler ya, takılın kafanıza göre. Dikkat edin kendinize. Görüşmek üzere. Bay bay.